Bu tarihi yapı Herodes Atticus Hamamı. Bu tarihi hamam Çanakkale'nin Ezine ilçesinde bulunan Alexandria Troas Antik Kenti sınırları içerisinde yer alıyor. Antik kentin sınırları içerisinde yaklaşık 2000 yıl önce Romalılar tarafından inşa edilmiş. O dönemde bile bölgedeki termal sular kullanılmış burada. 135 yılında inşa edilen 84 metreye 125 metre büyüklüğündeki bu hamam o dönemde dünyanın en büyük hamamları arasında yer alıyormuş. Tarihte önemli bir yere sahip olan bu hamam zamanla meydana gelen depremler sonucunda büyük bölümü yıkılmış. Sadece kemerler ve bazı duvarları kalmış. Kemerlerin de yıkılmaması için 2018 yılında bir çalışma yapıldı. Yıkılmak üzere olan kemerler demirlerle güçlendirildi. Buradaki tarihi hamam şu anda ziyarete açık ve burası özellikle gün batımında çok daha güzel gözüküyor.
Burası orta göbeği mi? Bir şey yükseğe zıplamıyorlar da sadece şu bacakları arkaya çekmek.
5 tane türü var bizim bölgede ama işte
Kafasını sok.
Mehmet
Kafasını sok.